Bingo, bango, bongo.
Baş boş bir bongo bongo bongo.
Gel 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 gel. Baş boş bir geç şuraya.
Ya hayır ya, ya
Yapacağız ya. Bak bak. Ya kaç amına koyayım, kaç amına koyayım.
China. I tell all my niggas, cut the check, bust it down, turn your goofy down, pow. I'ma do splits on it, yeah, splits on it. I'm a bad bitch, I'ma throw fits on it. I'ma bust it open, I'ma go stupid and be fits on it. I don't date, honey.
Flashing. Deagle çekmeyin oç.
Of, şu domanın memeleri görünce domalıyorum ya. Haryan ya.
Gerçekten. Ya bir susun Russian fucking Russian pigs, you fucking idiot pigs. Son dediğim ağır oldu galiba ya. Kebabına ayarı verdim. Ananın amına. Help me orospu çocuğu turuncu. Ya bilmem bilat ya, ben gidiyorum hayırlı. Benim kaçışı gördün mü mermiden böyle?
Oo, memeliye vurmuşum lan 40.
Nasıl? Bak meme deyince nasıl geldi adam? Cheat off. Alo.
Foot job mevcut mu acaba 150K'ya?
Aaaa!
Oha oha.
Aaaa! Mevcuttur.
Böyle olmaz ya.
Aa, Dust 2 %100 windi. De işte sen istedin diye girdik.
Sağır oldum amına kodumun çocuğu. Nasıl bir ıslık varsa. Do you know? Do you have schizophrenia?
O ne orospu çocuğu, ben onu derste de görmedim. <laughs>
<laughs>
Onu nereden görmüş bu ya? Babası söylemiş herhalde. Geliyor geliyor, bizi vurmasın, gitsin başkasını vursun.
Busla beni busla. Busla. Çocuğu tam ha, hadi bakalım. Ananı sikeyim seni. Bu orospu çocuğu nereden geliyor bizi vuruyor herhalde ya? Bir de ilk beni vuruyor bak. Seni vurmuyor ilk.
Kanka AP nerede?
Ara ara.
Kanka.
Arkanda arkanda. Arkanda he.
Kanka bu buraya nasıl uçmuş ya?
Main attı adam. A boş. Sol dip.
E-spor zıplayış.
Öğrenmiş. Öğrenmiş pezevenk. Sağ dip. Amına ke.
E-spor yürüyüşü. E-spor yürüyüşü.
Lan Bilo. Şu arabadan sigara al gel hele.
Ay.
Nerede ki abi araba?
Anamın.
Anamına koy.
Anamına ne? <laughs> Anam ana koy. Ay nerenin küfürü? Şey mi? 01. Ananı sikeyim.
Anamına. Kanka bana bakma, adamlara bak amına. Baş boş geliyor, baş boş.
Ananı sikeyim. Benimki daha benimki daha iyi.
Biri daha geldi.
Zıplıyor ya bir de amına koydum.
O neymiş ya?
Oy.
Bu 22 vurmuş, ne iş?
Ananın amıymış harbi o ne ya? Geçsene şuraya. Bir şey deneyeceğiz, gel hele gel.
They are pushing mid, all pushing mid.
Adam geldi orospu.
Just go, just go plant.
Ya ananı sikeyim seni. AP'm gitti. Yok öyle oldu. Yok bana AP at.
Yok kanka.
Yok Mayer abi gel benim götümü yala.
Ya sen niye sola kayıyorsun? Dümdüz koş. Koş. Ya kanka. Çok korktum. <laughs> Çok korktum.
<laughs>
Dur ya. Bak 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 bak.
Biz seni buradan... Aa.
Biz seni buradan ha. <laughs> Nasıl çıktı bu ya?
Short, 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 short.
Çayı döktüm. Çayı dök. Çayı döktüm çayı, anasını siktim. Çayı döktüm orospu. Yok sen niye beni yakıyorsun?
Ben yanıcı bile atmadım.
Ananı sikeyim.
Amına koy. Kanka hile ya, niye bekliyorsun ki orospu evladından?
Önce ben sıktım. Amına koyarım monitör.
Neredesin?
Aa ben şimdi... Tamam izle şimdi 40 vuracağım.
Aa, sana tay tay ağlası, göstersin mi dayısı? Oğlumun tabancası tak tak yapıyor amcası. Az sana tay tay ağlası, göstersin mi dayısı? Oğlumun tabancası tak tak yapıyor amcası. Amcaya bir tak yap oğlum.
Kanka.
Amını yalayayım. Taba basıyorum. 52 vurmuş adam. Ananın amına koyayım senin ben ya Ram.
Bu kaçıncı terk edişin, bu kaçıncı geri dönüşün? Kendini ne sanıyorsun? Bir sonu vardır, hiç hesaba katmıyorsun. Hep ben gerek, hep Ben yedek, artık bu iş sürmeyecek. Ben çekip gitmek mümkün değil, sana geri dönmek. Ellere düş.
Ellere düş. F1 F1 guys.